Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir challenge'ımız var. Sonoyuncu Titanyum'a ara ara böyle sonoyuncu Titanyum videosu atıyorum arkadaşlar. Siz özlemişsinizdir. Yine eskilerin gözleri yaşlı. Yanımda Alperen ve Çınar Baba 1 Küç var. Yani Cino. Çınar ismi arkadaşımız. Neyse her boş verim. Neyse arkadaşlar, kanalımıza destek için abone butonuna basarsanız çok sevinirim. Like butonuna, bildirim butonuna arkadaşlar destek olursanız da çok mutlu olurum. Katıl alırsanız şöyle 5, 10 tahmini gelirim yükseltiyorum. Durum olan katılırsa sevinirim. Evet, şu kadar gördüğünüz alandan biz ayarladık. Biz saatlerce biz bunu 1,5 saatte falan ayarlayabildik arkadaşlar. Ve buradan gem çıkarmaya uğraşıyoruz. Elimizde abicim şu şeyler halletsenize. Elimizde şey var. Şanslı madenci 3 var. Ve biz arkadaşlar bugün turkuaz renginde çıkardıydık. Onun için turkuaz çok güzel bir renkti. Birkaç %15 falan geldi. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. İlk başta önüme geçen hepsini kıracağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başlayalım. Ara ara hızlandırma koyarım. Sohbet muhabbet o yapar mıyız bilmiyorum. Best hoş geldiniz o sırada. Çınar sesli konuş. Çınar sesli konuş.
Abi.
Abi siz niye sesli konuşuyorsunuz? Bayak sesiniz çok güzel cin cin gibi çıkıyordu.
Şey abi, istersen sen bunları giy şimdilik. Senin ağırdı, bana at.
Yok yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Moblar vurmasın.
Ha, sessiz alın mı?
Şu ikisini giy abi sen. Senin botu bana at.
İleride zombi doğuyor.
Sessiz adımı da giy.
Şimdilik evet, bunlar güzel olabilir.
Nirviç.
Sessiz adım bir falan var bunda. Arkadaşlar kırmaya başlıyoruz. Bir sürü elmas falan var. Aslında şeyler önce timer ve şunları önemli taşları önce bir kıralım. Altınları falan. Ondan sonra kızıl taşları falan kıralım diyorum. Şuradan falan başlayalım. Abi çok güzel. Abi mükemmel. Şu taşları atalım. Ay şunları alalım. Şunu atalım. Şunları atalım arkadaşlar. Evet, iki tane şu anda titanyumumuz çıktı. Çok güzel. Abi bir sürü zümrüt falan var.
Gel arkada maden var.
Çınar. Çukura düştüm gençler. Arkadaşlar heyecanlıyım. Bakalım. En son arkadaşlar ekiple bölüşeceğiz. Evet, 3 kişiyiz.
Abi burada da zümrüt vardı, alırsan.
Arkada bayağı vardı.
Geride mi? Nerede?
Şu yerde var abi.
Ha, yerde. Tamam.
Şöyle. Şu anda arkadaşlar ben biraz kazayım. Çok fazla uzatmaya hiç gerek yok. Hadi bakayım başlayalım.
Ben sanırım kayboldum.
Tamam, sen bana TP atarsın da. Ben başlıyorum, haberin olsun.
Başardım. Aa, arkadaşlar o sırada bu ikinci madenimiz bizim. Yani daha biz böyle arkadaşlar iki maden yapmakla uğraşıyoruz. Belki bir tane daha çıkar lan. Lan be. Sonunda be. Arkadaşlar bir tane daha çıktı da o düşük ya. Kandırmada görememişim. Yapmaya çalıştım mı? Düşük o ya. Çıktı da. Olsun orasını. Şey lan. Abi imkansız. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun da bir sonuna gelelim. Efsane bir videoydu. Arkadaşlar bu bir iki gün önce yani biz her gün yayında böyle her yayın sonu yaptık böyle. Yayından mı çıktı? Yayında çıkmadı. Sonra ben dedim arkadaşlar biz bir tane daha maden yapalım dedim. Ben yine kayıt alayım dedim. <clears throat> Lan şansım açılmış lan. Çok güzeldi. Neyse arkadaşlar bu videoya sağlam bir 50-60 like istiyorum. Eğer videoya 50-60 like gelirse son oyuncu dönüyorum. Haberiniz olsun. Iskelet. Hadi bak. Eğer video çıkarsa like atıyorsunuz. Arkadaşlar hem burasını kazdık. Katı var. Burası bayağı büyük. Bayağı bir şey aldık arkadaşlar. Şey spawn oluyor. Oo, verimi görüyor musun verimini? Bak vur. Çıktı lan. Kafada çıktı, kafada çıktı, kafada çıktı. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da bir sonuna gelelim. Evet, sayıma başlıyorum arkadaşlar. Siz de abone like'lara en yakın zamanda ayın 30 güzel bir şey.
Ama takip eden arkadaşlarımız takip ettikten sonra Discord adresimiz takip şeyini görsel butonuna atsın. Like attığı şeyi de kanıtını. Ve arkadaşlar oyuna döndüğüm zaman neler yapacağım onu da söyleyeyim. İlk başta güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Sağlam bir çekiliş. Bu artık yakın. İşte kılıç yaparım. Belki koyarım. Sağlam arkadaşlar. Belki onu ben şeye satarım yani. Halede. Oyunda satan var. Şu tarzı da öyle işte arkadaşlar. Neyse. Hadi arkadaşlar. Ha. Paramızın yarısı nereye? Arkadaşlarımıza. Paramızın çoğu arkadaşımıza bu oyuna dönüyor. E, H, aha bir tane daha çıktı. Alt tire. Bu hesaptan. Yine çıkartırsam Allah'ım inşallah. Arkadaşlar böyleydi işte. Umarım beğenmişsiniz. Uğraştım ama Ahmet yapmakla uğraştım. Haydi bay, hoşça kalın ve bay bay. Oğlum.